Merhaba dostlar, tekrar birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Spor Toto yirmi yedinci haftanın bültenini değerlendireceğim sizler için. Öncelikle her hafta olduğu gibi bir önceki haftanın özetini yapacağız. Akabinde yeni bültenin analizine, değerlendirmelerine geçiş yapacağız sevgili dostlar. Geçen haftanın ne mi yaptık? Geçen hafta gerçekten ikinci yayını yapamasak bile ilk yayında erkenden yapmış olduğumuz yayında bile Ee, o kadar çok mesaj, o kadar çok mail aldım ki yani abi senin nokta atışı maçların sayesinde işte on dört bildim, on üç bildim, on üç bilip on küsür bin lira aldım, işte on dört bilip üç yüz küsür bin lira aldım gibi bir sürü mail mesaj geldi. Bu arkadaşlardan da mümkünse kuponun görüntüsünü istedim ki sizlerle paylaşayım. Henüz dönüş yapan olmadı. Bununla ilgili dönüş yapan olursa yine sizlerle paylaşacağım. Peki biz burada yani bu kadar me- maile, bu kadar e, mesaja ne yaptık da e, arkadaşlar böyle dönüş yaptı? Hemen ufaktan bir değinelim. Sonra başarısız olduğumuz maçlara da değiniriz. E, örneğin İstanbul e, spor maçını tekten sıfır vermiştik. Başarılı bir şekilde geldi. Kayseri'yi tekten sıfır verdik. Yine başarılı bir şekilde geldi. Sivas Beşiktaş maçını bir iki aldık. Sivas sürprizini yakaladık. İşte e, çok büyük bir sürpriz daha vardı ki Trabzon Kasımpaşa Spor. Kasımpaşa'nın sürprizini de verdik. Keza bu da geldi. Paris Saint Germain maçını bütçe yetersizliğinden dolayı biraz da büyük sürpriz aradığım için bir iki alsam da sıfır bitme ihtimalinin olduğunu, bütçem olsa bu maçı tamamen kapatacağımı ki Paris'e hiç güvenmediğimin altını çizdim. Yine burada bir arkadaş Paris'i tek almışken benim bu yorumumdan dolayı bunu da bir sıfır olarak almış. Çoğu kişi Fiorentina'dan yanayken biz Inter'i tercih ettik. Ee, uzun lafın kısası arkadaşlar, yaklaşık on bir on iki maçta katkı sağladık, yardımcı olduk. Mesela Alanyaspor maçında başarısız olduk. Burada e, bütçemin yetersiz olduğunu, o yüzden bir aldığımı, bütçesi olanların bir sıfır alması gerektiğinin altını çizdik. Ama direkt yani yanıldığım, e, kesinlikle ikinci yayını yapsam bile e, yine de taraftar olmayacağım. İki tane maçta yanıldım. Adanaspor'un e, yine en azından berabere bitireceğini düşündüğüm maçta kendi evinde yenildi. Ee, bir de Konya Başakşehir maçının berabere bitmesini bekliyordum ki Konya iki sıfır öndeydi. Başakşehir iki iki yaptı. O da işte son anlarda üç iki oldu ki üç tane tekten sıfırdan bir tanesi de buydu. O iki tane maçtan direkt yani açık konuşacağım, on tane kupon yapsam herhalde bir tanesinde yani Başakşehir'e veya işte Adana'nın rakibine oynadım, Hatay'a vesaire. Yani gerçekten o iki maçta başarısız olduğumu kesinlikle kabul ediyorum. İsteyenler diğer bültene geri dönüş yapıp tekrar dinleyebilir.
Yani yine nokta atışı, gerçekten çok güzel, e, başarılı yorumlar yaptık. Sizlere katkıda bulunduk. Dediğim gibi bir sürü arkadaşım bana ulaşmış. Bu gerek tekten sıfırlar olsun, gerek Sivas galibiyeti olsun, gerek Kasımpaşa sürprizi, Sivas sürprizi, Paris sürprizi, bu tür maçların tamamına, işte dediğim gibi Inter Fiorentina'da Inter galibiyeti vesaire, bu maçların tamamında bu arkadaşlara katkı sağladığımızı ve bu sayede on dört bilip üç yüz küsür bin lira alan, on üç bilip on küsür lira ikramiye alan arkadaşlarımız bana ulaştı. Bunların da ekran görüntüsünü istedim. Yollayan olursa sizlerle paylaşacağım. Geçen hafta yine on beş bilen olmadı bu arada. Bunu da söyleyelim. Böyle zorlu bir haftada böyle isabetli sonuçlar. Keşke ikinci yayını yapabilseydim. İkinci yayın için vaktim olmadı. Sizlere böyle bir sözüm vardı ama yetiştiremezsem kusura bakmayın demiştim. Oradan da bir özür borcum var arkadaşlar. Lütfen kusura bakmayın. Gerçekten zamanım yetmedi. Bu hafta yine güzel analizler yaptık. İnşallah yine isabetli e, tercihler yapacağız sevgili dostlar. Bu arada videoyu beğendiğiniz için, yorumlarınız için, e, destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Son haftalarda bu ricamı kırmayıp, beni kırmayıp e, videoları gerçekten yoğun bir şekilde beğeniyorsunuz. Neredeyse iki yüze yakın bir beğeni vardı. Bunun için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Aramıza yeni katılan yüzlerce e, yeni abone olan arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. İnşallah bu saatten sonra sizlere de fazlasıyla katkı sağlayacağız. Önceki sezonlarda olduğu gibi defalarca birebir paylaşmış olduğumuz kuponun on beş geldiğini ve bundan sonra da inşallah yine aynı şekilde on beş bileceğimiz haftaların olacağını da yeni gelen, yeni katılan veya ilk defa izleyen arkadaşlara da paylaşmış olalım arkadaşlar. Şimdi yeni bültene geçmeden önce videoyu tekrar beğenmeyi unutmayın. Tekrar teşekkür ediyorum yoğun beğenilerinizden ve yorumlarınızdan ötürü. Bu arada unuttum atladığım bir şey olursa veya paylaşmış olduğum eksik bir bilgi olursa siz de bu bilgileri yorumlar kısmından paylaşıp daha fazla katkı sağlarsanız çok sevinirim. Geçen hafta bu konuda e, işte sizlere katkı sağlayabilmek adına paylaşım yapan arkadaşlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi değerli dostlar, ilk maçla başlamamız gerekirse şunun altını çizmek istiyorum. Ben e, bu sezon yayın yapmaya başladığımdan beri hiç maç kapatmadım. E, ilk defa bir maç kapattım bu sezon. Onu da yani şunu bir kere belirteyim. Bütçesi olmayan arkadaşlara biliyorsunuz böyle kapattım ya da ikili tercih yaptım. Maçlarda bütçesi olmayan arkadaşlar için tek tercih söylüyorum. Bütçesi olan için de fazla tercih söylüyorum. Bu maçta bütçesi olmayıp bu maçı kapatamayacak ve iki tercihle geçemeyecek arkadaşlar tek tercih yapsam ne yapardım? Kesinlikle sıfır yazardım.
İkinci tercihi artık sizlere bırakıyorum ama ben kesinlikle bu maçta e, dediğim gibi çok riskli gördüğüm için, bir de ilk maç olduğu için bu hafta nedense ilk defa bir maç kapatmak istedim. İlk maçtan da yatmak istemedim. Dediğim gibi ilk tercihim sıfır olsa da her iki tarafa dönebilecek bir maç. Ama çok büyük ihtimalle yüzde elli sıfır, yüzde yirmi beş iki, yüzde yirmi beş bir şeklinde. Ee, onun için ben de tamamen kapattım. Bu maça biraz bütçe ayırdım arkadaşlar. Tek tercih yapacaklar. Benim tercihim sıfır. İkinci maça geldiğimizde çok fazla üzerinde durmayacağım. Şampiyonluk iddiası devam eden Fenerbahçe ve Galatasaray eşit puanlarla birlikte ilerliyorlar. Bu yüzden yine Fenerbahçe'nin zorlansa da kazanmasını beklediğim bir maç. O yüzden bankların arasına aldım. iki olarak aldım. Başakşehir İstanbulspor maçına geldiğimizde ise Başakşehir son üç haftanın iki haftasında iki sıfır geriye düştüğü maçları hem de deplasmanda üç iki çevirmesini bildi. Kendi evinde İstanbulspor karşısında galip gelmesini bekliyorum. Burada bir sürpriz çıkarsa sıfır olur. O ihtimalde biraz zayıf olduğu için bankoların arasına Başakşehir'i aldım. İnşallah bizi yanıltmaz. Bir sonraki maçımız Beşiktaş Trabzonspor. Tabii ki Trabzon ve Beşiktaş gerçekten ikisi de çok kötü gidiyor. Gerek içeride gerek dışarıda taraftarlarını hayal kırıklığına uğratıyorlar. Geçen hafta dediğim gibi hem Beşiktaş hem Trabzon sürprizini yakalamıştık. Sivas Beşiktaş karşısında galip geldi. Trabzon'da kendi evinde Kasımpaşa'ya yenildi. Dolayısıyla bu iki takım karşı karşıya geldiğinde burada iki taraftan birinin kazanıp taraftar biraz daha mutlu edebilmek adına muhtemelen ikisi de üç puan için sahaya çıkacaktır. Bu sebepten ötürü arkadaşlar burada biraz bütçe ayırdım. O yüzden bir iki olarak aldım. Gaziantep Kayserispor maçına geldiğimizde biraz üç ihtimalli bir maç olsa da Antep'in kendi evinde Kayseri karşısında son zamanlarda düşüşe geçen Kayseri karşısında kazanamasa da kaybetmeyeceğini düşünerek bu maçı da bir sıfır olarak aldım. Hatay Karagümrük maçına geldiğimizde ise Karagümrük son haftalarda çok kötü gidiyordu. Bir tek geçen hafta biraz toparladı. Farklı bir galibiyet aldı. Zaten artık farklı bir galibiyet alması için ya da en azından bir galibiyet için sahaya çıkacağını belirtmiştik. Bu hafta da belki bu gazla birlikte bir sürpriz galibiyet çıkabilir. Ona bir şey diyemem ama Hatay'ın da son zamanlarda biraz daha iyi olduğunu, geçen hafta yine deplasmanda sürpriz bir galibiyetle birlikte Karagümrük karşısında en azından kaybetmeyeceğini düşünerek bir sıfır olarak aldım. Buraya da biraz bütçe ayırdım. Kasımpaşa Alanyaspor maçına geldiğimizde ise Kasımpaşa'yı her hafta anlat anlat bitiremiyoruz. Geçen hafta da yine aynı şekilde bu galip gelebileceğini, Trabzonspor gibi bir takımın hem de deplasmanda galip gelebileceğini öngördüğüm Kasımpaşa Spor bu hafta kendi evinde yine ben açık futbolla birlikte Alanya'nın da kötü gidişiyle birlikte bir galibiyet beklesem de Tekten bir almış olsam da altını çizerek söylüyorum, bütçeyi çok fazla abartmamak adına tekten bir aldım. Bütçesi olanların bunu bir iki olarak almasını tavsiye ediyorum. Çünkü Alanya artık bir yerde sonra kazanacaktır. Kasımpaşa'da bir yerden sonra takılacaktır. Bu tür orta halli tabiri caizse takımlar belli bir kötü gidişten sonra bir çıkış, belli bir çıkıştan sonra tekrar bir düşüş trendine giriyorlar. Dolayısıyla bu hafta o hafta olabilir. Ama ben yine de Kasımpaşa'nın kendi evinde e, galip gelmesini beklediğim için bütçeyi abartmamak adına bir aldım. Olan bütçesi olanlar bir iki alabilir. Pendik Adanaspor maçına geldiğimizde ise arkadaşlar, yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Beni bu hafta en çok zorlayan maçlardan bir tanesi de bu. Neden mi? Çünkü Adanaspor çok kötü gidiyor arkadaşlar. Pendik Spor'da zaten diplerdeydi. Çok kötü gidiyordu. Son üç haftadır biraz toparladı. Pendik Spor'un bu çıkışıyla Adana'nın bu kötü gidişinin çakıştığı bir maçta ne çıkabilir? Bence ilk tercih sıfır olur. Bütçesi olan arkadaşlar ikinci tercihi size bırakıyorum. Ben burada bütçe ayırmadım. Gerçekten burayı tekten sıfır aldım. Yani bu tercihe güvenmeyen arkadaşlar dilediği tarafa dönebilir. Burada sizi yanıltmak istemiyorum. Bence en yüksek üç ihtimalli maçlardan birisi. Yine burada yüzde elli sıfır bitmesini beklediğim için tekten sıfır aldım. dokuzuncu maça geldiğimizde ise Çaykur Rizespor Konya maçı. Gene burada da aynı şekilde yüzde elli sıfır bitme ihtimali yüksek olan bir maç olduğu için tekten bütçeyi abartmamak adına sıfır olarak aldım. Bir tarafa dönerse burada Pendik Adana maçı gibi değil de, yani orada fikri beyan etmedim, sizlere bıraktım. Fakat burada bence dönerse Konyaspor'a döner. Konyaspor son zamanlarda çok kötü gitti. Başakşehir maçında iyi başlayıp iki sıfır öne geçti. Dolayısıyla burada dönerse Konya'ya döner. Bunu da belirtmek istiyorum. Bütçem olsa sıfır iki alırdım açıkçası. Bir sonraki maçımız Samsun Galatasaray. Yine Fenerbahçe iki, yani Fenerbahçe maçında yaptığım yorumun aynısını burada da yapacağım. Liderlik kavgaları devam ediyor. Kavgayı düzeltelim. İddiaları diyelim. Yani ikisi gerçekten böyle kafa kafaya aynı puanda, işte bir aşağı bir yukarı derken Fenerbahçe ile Galatasaray gerçekten böyle zevkli bir liderlik yarışı içerisinde. Dolayısıyla Galatasaray'ın da burada takılmasını beklemiyorum. Ee, buradan Galatasaray'ın bir galibiyetle çıkacağını düşündüğüm için bankolarda biraz çoğaltmak adına e, tabiri caizse kötünün iyisi dediğimiz zaman mesela kim? Kasımpaşa. Ama burada Galatasaray Kasımpaşa'ya göre biraz daha sağlam olduğu için açıkçası bütçesi olanlar burada değil de farklı bir maçta ikinci tercih kullanabilir diye düşünüyorum nacizane. Tavsiyem yine de sizler bilirsiniz arkadaşlar. Ben mümkün olduğunca her maçta katkı sağlamaya çalışıyorum. Nedenleriyle birlikte anlatıyorum. Mantıklı olan arkadaşlar bunu değerlendiriyor. Tıpkı geçen hafta olduğu gibi bu hafta da yine sizlerin de kendi e, tabiri caizse tecrübeleriniz, kendi analizlerinizle birlikte birleştirdiğinizde bazen bir maçta, bazen on beş maçın tamamında bir harman yapıp kendinize bir kupon oluşturuyorsunuz. Aklınıza yatanı alın, yatmayanı almayın.
Evet, Süper Lig'i bitirdik. Geldik Almanya Ligi'ne. Freiburg-Stuttgart maçı biliyorsunuz. Geçen hafta yine Stuttgart'la Leipzig bir iki almıştık. Maçın biraz gidişatını e, izledim biliyorsunuz. Almanya Ligi'ni takip ediyorum. Yine e, bol gollü, böyle karşılıklı bol gollü bir maç bekliyordum ki beş iki gibi farklı bir skorla aldı Stuttgart. Yine burada Freiburg deplasmanında bir galibiyet beklesem de Freiburg'un da gerçekten yabana atılacak bir takım olmadığını düşünerek buradan da çıkabilecek bir sürpriz adına bir iki olarak aldım açıkçası. Yani sıfır iki ile bir iki arasında kaldım ama kendi evinde olmasından ötürü Freiburg, mesela Stuttgart evinde olsaydı bir sıfır alırdım. Freiburg kendi evinde olduğu için bir iki olarak aldım arkadaşlar. Yani burada da yine bir sürpriz beklentim var. Geldik Brest-Nice maçına. Burası bana göre bültenin en zor maçlarından bir tanesi. Gerçekten arkadaşlar burada sıralamada birisi iki, birisi üçüncü sırada ve bir puan fark var ve ikisi de gerçekten bu sezon çok yakın performans sergilemişler. Zaten hem sıralamada hem puanda baktığımız zaman ciddi bir benzerlik içerisindeler ligin başından beri arkadaşlar. Bu yüzden burada tam üç ihtimalli bir maç olacağını düşünüyorum. Burada ben bir riske girecektim dürüst olmak gerekirse. Yani ya bu maçı tek tercihle geçecektim veya bütçeyi ayıracak ya kapatacaktım ya da iki tercihle, yani kısacası üç ihtimalli bir maç olduğu için ben tabii bütçeyi çok fazla abartamadım, riske girdim. Nasıl riske girdim arkadaşlar? İki tercihle bile geçmedim. Tekten e, Brest aldım. Fakat e, bunu neden anlatıyorum? Madem tekten aldın niye anlatıyorsun? Bütçesi olup veya bu maçta bir sürpriz çıkar mı diye düşünen arkadaşlara fikir verebilmek adına söylüyorum. E, bence bülteni belirleyecek e, en zor maçlardan bir tanesi de burası. Ben riske girdim. Bir olarak aldım arkadaşlar. Arsenal Liverpool maçına geldiğimizde ise Liverpool farkı yavaş yavaş açmaya başladı. Liderliğe sıkı sıkı sarılmaya başladı. Arsenal deplasmanında Liverpool'dan bir mağlubiyet beklemiyorum. Fakat her ihtimale karşı burada bir puan kaybı olabileceğini, sonuçta Arsenal'de bu sene biraz daha iyi e, futbol sergilediğini düşünürsek buradan bir puan kaybı söz konusu olabilir Liverpool için. Zaten ligin yavaş yavaş sonlarına doğru gelirken e, liderlikteki takımların puan kaybedeceği iki tür takım oluyor. Birincisi büyük takımlar derbi maçlarında puan kaybı yaşayabiliyorlar. İkincisi küme düşme potasında can havliyle böyle hırçın bir şekilde oynayan takımlara karşı puan kaybedebiliyorlar ki Arsenal'de büyük bir takım olduğu için Liverpool'un burada bir takılma ihtimaline karşın Tekten ikisine güvenmesem de sıfır iki olarak aldım, biraz daha sağlamlaştırmak adına. Ha, Arsenal kazanırsa şaşırır mıyım? Şaşırmam, ayrı konu ama ben Liverpool'un en azından hani maçı kazanıp liderliği biraz daha sağlamlaştıramasa da en azından bir puan almak için sahaya çıkacağını düşünerek sıfır iki olarak aldım. Real Madrid Atletico Madrid maçına geldiğimizde ise arkadaşlar, belki burada bazılarınız çok e, tedirgin olacak. Belki bazılarınız bu yoruma kızacak ama yani zor bir maç görünse de benim bu haftaki en banko maçlarımdan bir tanesi bana göre Real Madrid. Evet, Atletico Madrid zor bir rakip. Ee, yani Atletico Madrid'e karşı kendi evinde yenilse de yani çok absürt bir sonuç olmaz ama şöyle bir durum var. Girona bir puan farkla Real Madrid'in önünde lider. Yani düşünebiliyor musunuz Girona? Dolayısıyla Real Madrid bir maç eksiği var. An itibariyle Atletico Madrid'i yendiği takdirde iki puan Girona'nın önüne geçip liderliği tekrar geri almış olacak. Dolayısıyla berabere kalıp da Girona ile puanları eşitleyip averajla birinciliğe geçmek yerine bence bu maçta Atletico Madrid'i rahat bir şekilde geçip liderliği iki puan farkla geri almak isteyeceklerdir. O yüzden ben tekten Real Madrid'i bir olarak aldım. Inter Juventus maçına geldiğimizde ise burada da yine aynı şekilde bakın son üç maçı lider takımların maçlarını seçmişler daha riskli diye. Burada da yine Inter biliyorsunuz geçen hafta Fiorentina deplasmanında yine liderliği koruyabilmek adına Fiorentina'yı deplasmanda yenmesini beklediğimizi söyledik. Keza bir sıfır e, zannedersem kazandı. Dolayısıyla burada da kendi evinde Juventus'a karşı yine kazanmak için sahaya çıkacaklardır. Fakat Juventus'ta kötü bir takım olmadığını, yani bu sezonda yine iyi gittiğini, puan farkının da e, sadece bir olduğunu göz önünde bulundurursak Juventus'un da Inter'i çok zorlayacağını rahatlıkla söyleyebilirim. Atletico Madrid Real Madrid maçındaki gibi çok rahat bir şekilde kazanmasını beklemiyor. Aa, bu arada yani zorlanarak da kazanabilir. Ona bir şey demiyorum ama maçı yüzde seksen doksan kazanacaktır demiştim Real Madrid ama aynısını Inter için söyleyemiyorum. Burada biraz bütçe ayırdım. Ee, daha çok sağlam almak adına bir sıfır olarak aldım. Arkadaşlar bu maç biraz daha riskli çünkü bir puan fark var liderlik için. Ciddi bir savaş fakat Inter evinde olduğu için kazanamasa da kaybetmesini beklemiyorum arkadaşlar. Bu yüzden bunu da bu şekilde aldık. Son olarak notlarıma baktığım zaman değerli dostlar ekstra unuttuğum bir şey görünmüyor. Fakat yine de unuttuğum atlattığım bir şey varsa lütfen yorumlar kısmından belirtin. Ee, bu arada arkadaşlar bir saniyenizi alacağım. Bir not çarptı galiba gözüme. Hmm.
Yok, o notu okumuşum sizlere. <laughs> Yani bazen böyle notları kaçırıyorum. Hemen bakalım. E, kaçırdığımız bir şey var mı? Unuttuğumuz, atladığımız bir şey var mı diye. Tamam, o notu paylaşmıştım sizlere. sekizinci maçla alakalı bir nottu. Şimdi dediğim gibi değerli dostlar, unuttuğum atladığım bir şey varsa lütfen yorumlar kısmından paylaşın. Bizim eksik olan yönlerimizi, bilgilerimizi veya işte bir takımla ilgili önemli bir gelişme olduğu zaman bunu da yorumlar kısmında diğer takipçi arkadaşlara katkı olabilmesi adına paylaşırsanız çok sevinirim. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yoğun ilgi ve alakanızdan ötürü kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.